Burdur'da gerçekten anavi bir açılış daha yapıyoruz bugün. Bu güzel üniversitenin Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin kampüsü içerisinde Diğer alan yurtlarımıza yeni bir yurdumuzu ekliyoruz. 1900 kişi kapasiteli yurdumuzun öncelikle üniversitemiz öğrencilerim için, ilimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili gençler, hamdolsun yurt konusundaki vizyonumuz, bu anlamdaki çabalarımız başarıyla ilerliyor. Birileri bunu hayal dahi edemiyorlar. Bunun hesabını bile yapamıyorlar ama biz sadece bu hafta birini biliyorsunuz geçtiğimiz pazar günü Osmaniye'de açtık. 1300 kişilik yurdumuzu. Ondan önceki gün ondan önceki gün Uşak'ta açtık. 2500 kişilik yurdumuzu. Kız yurduydu o da ve burada da 1900 kişilik yurt ne kadar kapasite topluyor musunuz kapasite ne kadar matematikçi var mı 5000'in <laughs> üzerinde bir kapasite tamam dolayısıyla bir hafta 10 günlük süreçte 5000'den fazla kapasiteyi ülkemize kazandırdık bu bir gurur tablosudur bunu hesaplayamayan bununla iftihar edemeyen kendisi ne vicdanıyla baş başa bırakıyoruz. Gençlerimiz hamdolsun böylesine güzel ortamlarda hem okullarını okuyorlar hem buraları birer ikinci üniversite olarak değerlendiriyorlar ve hem de birbirini tanıyarak kardeşlik iklimini güçlendirerek daha güçlü daha aydınlık yarınlara yürüyorlar. Bizler de gençlerimiz için yurtlarımızdaki imkanlarımızı güçlendirerek Kapasitemizi artırarak biliyorsunuz bu yıl 850 bin kapasiteye çıktık. 800'den fazla yurt. Bu anlamdaki hizmetlerimizi yine gençlerimizle birlikte tıpkı burada olduğu gibi beraberiz. Bu güçlü yürüyüşü birlikte yan yana devam ettireceğiz. Var mısınız? Evet, Eyvallah biz de sizinle olmaya varız. Rabbim yolumuzu açık etsin. Amin. Yurdunuzu hayırlı kılsın. Amin. Ülkemiz için, okulumuz için, ilimiz için. Ve sizler için hayırlı olsun. Ya Allah bismillah.